Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ben kararlıyım. Bu hafta kimseye yazımdan soru kaçırttırmayacağım. O yüzden yine yazımla devam ediyoruz. Kocaman bir dikkat yazmışım gördüğünüz gibi. Burada size bazı özellikleri vereceğim. Şimdi şey sözcüğüyle başlıyoruz arkadaşlar. Şey, şey sözcüğü her zaman istisnasız olarak her zaman ayrı yazılır. Bakın her şey, çok şey, hiçbir şey. Bu arada hiçbir şeyin hiçbiri gördüğünüz gibi bitişik yazılıyor. Az şey, birçok şey, birçok da bitişik yazılıyor. Şey ayrı. Pek çok şeyde hepsi birbirinden ayrı yazılıyor. Evet, bir daha söylüyorum. Şey her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Şimdi geliyorum baş sözcüğüne. Şimdi daima bitişik yazılan bazı başla başlayan kelimelerimiz var. Nedir bu? İşte başbakan, başyazar, başrol, başhekim, başçavuş, başaşçı, ustabaşı, binbaşı, elebaşı. Bunlar arkadaşlar nasıl yazılır? Ee, bitişik yazılır. Bir de ayrı yazılan başlarımız var. Baş belası, baş ağrısı ve baş dönmesi. Bunun dışında kalan başlar nasıl yazılıyor arkadaşlar? Bitişik yazılıyor. Evet, hemen her kelimesiyle devam ediyorum. Herkes, herhangi, her halde dışındaki herler ayrı yazılır. Her şey, her yer, her zaman, her tür, her gün, her türlü. Bakın herler ayrı yazılır. Herkes, herhangi, her halde dışında. Evet, şimdi çok karıştırılan bir sözcüğümüz daha var. O da bir takım sözcüğü. Neden? Çünkü cümlede kullanıldığı yere göre bazen ayrı, bazen bitişik yazılıyor. Nasıl yani hocam? Şimdi bazı anlamında eğer bir takım sözcüğü bazı anlamında kullanılıyorsa bitişik, sayı anlamı veriyorsa ayrı yazılır. Beni bir takım insanlar aradı dedim. Bazı insanlar anlamında bu bitişik yazılacak. Ama eve bir takım bardak aldık dedim. Yani altı tane on iki tane anlamında, sayı anlamında kullanılmış. O yüzden bu nasıl yazılacak arkadaşlar? Ayrı yazılacak. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen Melda Hoca ile Türkçe Edebiyat diye aratabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.